Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Bugünkü konumuz erken seçim tartışmaları. Muhalefet partileri seçimle deviremedikleri iktidarı erken seçime zorlayarak bir şekilde ortalığı belki de yeni bir siyasi arenaya sürüklemeye çalışıyor. Peki halkımız bu erken seçim tartışmalarını nasıl değerlendiriyor, nasıl buluyor? Efendim tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim sizce erken seçim olmalı mı?
Bence erken seçim olmamalı.
Neden?
Şu anda ya erken seçim dediğin zaman zaten Türkiye'ye bir daha bir daha bir daha geri geri atıyormuş gibime geliyor.
Belli kesimler erken seçimin olması için ısrarlı bir şekilde muhalefet yapıyor.
Kırsal kesimler istiyor. Mesela Beylikdüzü o taraflar istiyor. Yani açıkça söyleyeyim ama şu ana kadar bana göre görmüyorum ama tabii ki devlet büyüklerimiz ne diyorsa o normaldir.
Peki sizce erken seçim için ne gibi şartlar oluşması lazım?
Şartlar derken
Erken seçim için nasıl şartlar olursa
ya bu şekilde erken seçim nasıl olacak? Piyasa bak, ben tekstilciyim, 3 aydan beri atölyeciyim, kapalı. Yok pandemi var, kapatın diyorlar, kapatıyoruz. Açın diyorlar, açıyor. Yok onu çalıştırıyor, yok cumartesi yasak, yok akşamları yasak. Ve bir daha bu erken seçim olduğu zaman Türkiye ekonomisi biraz daha geri gitmeyecek mi?
daha büyük problemler çıkartabilir diyorsunuz.
Yani bence.
Peki erken seçim isteyen muhalefetin sizce temel amacı ne olabilir? Yani iktidara gelmek mi ya da işlerinde gerçekten iktidara gelebilecek bir muhalefet görebiliyor musunuz?
Vallahi o konuda bir bilgim yok. Ona bir şey diyemiyorum. Şimdi iktidara gelecek mi, onun için mi istiyor, yoksa farklı şeyler mi düşünüyor, onun için bilmiyorum. Ha bana soracak olursan oyunu kime vereceksin diyorsan bilmiyorum. Şu anda bilmiyorum. Yani şu andaki kafamda yani Ahmet'e, Mehmet'e vereceğim diye bir düşüncem yok şu anda. O gün olur, belki kullanmam, belki işte birisine kullanırım ama şu anda sorarsan bilmiyorum. Bir fikrim yok yani şuna vereceğim, buna vereceğim diye herhangi bir şeyim yok.
Kararsızlığınızın sebebi nedir?
Kararsızlığımın sebebi Türkiye ekonomisi diyorum işte, ben size diyorum bakın ben tekstilciyim. Pandemide geçen sene yattık, bu sene yattık. Hani kredi diyorlar, tamam mı? Ya biz vergi mükellefiyiz, bankaya başvuruyoruz, kredi de vermiyorlar. Destek diyorlar, onu da alamıyoruz. Peki 10 kişi çalışıyor, ben nasıl ayakta duracağım? Buranın elektriği var, suyu var, kirası var, vergisi var. Nasıl ayakta duracağım ben?
Doğru mu?
Tabii ki doğru. Ama özet olarak şunu söylüyorsunuz. Tamam, ekonomik sıkıntılar var ama erken seçim bizi daha da bir geriye götürür. Ekonomik olarak yorar mı diyorsunuz?
Tabii ki bence öyle. Bence öyle. Yani erken seçim dediğin zaman işte görüyorsun işte bayraklardır, şunlardır, bunlardır. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha geri iter gibime geliyor ama tabii başımızdakiler ne diyorsa ona da bir şey diyemiyoruz.
Teşekkürler efendim.
Şey değil. Kolay gelsin.
Efendim sizce erken seçim olmalı mı?
Ya şöyle demeliyim, bu olaya farklı bir bakış açısı getirmek lazım. Yani farklı bir perspektif açısından bakmamız gerekiyor. Toplumun ekonomik sorunlarından, toplumsal sorunlardan ya da herhangi bir sorundan bak, sosyalleşme sorunundan bakmamız gerekiyor. Eğer ekonomik durum düzelse, halkın refah düzeyi güzelse erken seçime gerek yoktur. Bu yönetimde bulunan insanların hükümetin başarılı olduğunu göstermiş olur. Eğer kötü olmuş olsaydı ya da halkın bunun için ben referanduma gidilmesinden yana diye düşünüyorum. Yine halkın sorunların, yine halkla paylaşılmasından yanayım.
Peki sizce şu an hali hazırda erken seçimi gerektiren bir durum söz konusu mu?
Şu anda bence değil. Bence görmüyorum. Çünkü hükümetimizin, devletimizin en basitinden bakmak gerekirse pandemi süresince ve virüs Covid-19 süresince göstermiş olduğu başarılı politikadan hani birçok ülke, İtalya, İspanya gibi, Venezuela gibi ülkeler bunun altında kaldı. Ama bizim ülkemiz başarılı bir şekilde bunun içerisinde mücadelesini veriyor. Bundan yana ben erken seçim olmasından yana değilim açıkçası.
Tabii muhalefet kesiminin tek temel dayanağı ekonomik sıkıntılar oluyor ama dediğiniz gibi Türkiye ciddi sorunlarla karşı karşıya. Buna rağmen ayakta duran bir ülke. Yani siz şunu diyebilir misiniz? Yani erken seçim olursa bizi daha da geriye götürür, ekonomik olarak daha çok yorar diyebilir misiniz?
Erken seçim olursa bizi ekonomik açıdan şöyle geriye doğru götürür. Seçim çalışmalarına baktığınız zaman bununla ilgili parti teşkilatları ciddi harcamalarda bulunuyor. Bu ciddi harcamalarda bizim toplumumuzdan vergi olarak alınıyor. Malum durumda. Zaten yeterince bir ekonomik yüklenme var. Halktan yana olsun, devlet olarak baktığımızda. Bunun için ben erken seçimi gereksiz görüyorum.
Peki bir de şunu sorayım son olarak. Sizce şu anda hali hazırda muhalefet içerisinde iktidarı hedefleyen ya da iktidar olabilecek bir muhalefet partisi var mı?
Şu anda ben açıkçası görmüyorum. Çünkü hepsi yetersiz düzeyde geliyor. Yani halkın sorunlarına odaklı olarak herhangi bir muhalefet partisi görmüyorum. İşte iktidar olursak şunu yaparız, bunu yaparız diyorlar da muhalefetken sen halkın ihtiyaçlarını ve sorunlarını mecliste yeterince gündeme getiremiyorsan iktidar olduktan sonra da herhangi bir problemi çözemezsin zaten.
Son dedim ama o zaman şu soruyu aklıma getirdiniz. Peki sizce muhalefetin erken seçim istemesi temel amaç ne olabilir?
Bence bana kalacak olursa sadece koltuk sevdasından başka bir şey değil. <laughs> Ondan yana bunu görmüyorum yani açıkçası. Herhangi bir başarıyı sağlayacaklarını göremiyorum. Sürekli biz ülke olarak hep bir kargaşa içerisinde bulunduk. Bunu çevremizdeki sınır ülkelerimizde de gördük. Mesela Suriye, Irak. Suriye halkı olarak değil de mesela Irak halkına baktığımızda Saddam Hüseyin'i devirdiklerinde oraya demokrasi amacıyla gelecekti Amerika, İngiltere ve onun gibi Siyonist devletler ya da emperyalist devletler. Fakat şöyle olaya baktığımızda Saddam'ın gittikten sonra Irak nereden baksanız 2'ye 3'e bölündü diyorlar ona. Yani mezhepsel olarak da farklılıklar göz önünde bulunduğunda aynı şekilde bizim başımıza gelmiş olsa biz 70 tane milletten oluşan bir milletiz yani. Farklı bir yapıya sahibiz. Yani mozaik bir yapıya sahibiz. Çeşitliliğimiz var. Ya Allah korusun bizim başımızdan böyle bir sorun geçtiğini düşünürsek. Yani bunun hesabını kimse kimseye veremez. Bir ikincisi zaten biz istikrarlı bir ilerleyiş sürdüremeyiz. Evet. Bakın 20 yıl oldu. Belki 17 yıl oldu. Hadi 20 yıl olsun. 20 yıl boyunca biz şöyle gelişmeler sağladık. Yerli ve milli silah savunma sanayimizde ilerleme sağladık. Biz 20 yıl öncesine kadar savunma sanayimizin bütçesinin, daha doğrusu ithalat ihracat baktığımızda %80'ini dışarıdan sağladık. %20'sini sadece kendimiz yapıyorduk. Ama şu anda %20'nin daha yukarısındayız. Mesela SİHA'lar. Hani malum bunu bütün dünya görüyor. Mesela Fatih Sondaj gemisi. Doğalgaz çalışmaları, petrol çalışmaları bulunuyor. Ama 20 yıl öncesine kadar bu kadar yoğun bir çalışma yoktu. Yani sadece şöyle diyeyim size, restorasyonlarla yapmalar, turizme açık olarak yapmalar. Yani bunlar da uğraşılıyordu açıkçası.
Aslında güzel konulara temas ettiniz yani.
Mesela şöyle bir şey de diyeceğim. Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'da terörle mücadeleye baktığımızda orada bulunan karakollar sadece kaçakçılıkla mücadele için kurulmuştu ve yapılmıştı. Ama olay teröre dönünce savunma açısından baktığımızda yetersiz kalıyordu ve biz 90'larda birçok şehit verdik bu yüzden. Ama İçişleri Bakanlığımızı ve Milli Savunma Bakanlığımızın ortak çalışmaları neticesinde kale kolları inşa ettiler. Bunun sayesinde başarılı istihbarat alanında, SİHA alanında, savunma sanayisinde yani o kadar güzel ilerleme kaydettik ki şu anda biz dünyanın gözdelerinden biriyiz diyorum.
Evet, aslında demin de ifade ettim. Değerli izleyiciler, gerçekten şu önemli. Yani erken seçim olur mu olmaz mı bilemem. Ne zaman olur onu da bilemem ama bildiğim bir şey var. Beyefendi ifadesiyle birçok Orta Doğu'da ülkenin liderlerinin alaşağı edildiğini ve o ülkelerin artık yerle bir olduğunu, talan olduğunu hepimiz gün aşırı görüyoruz. Aslında işte hedeflerinde Türkiye var. Elbette ki Türkiye birçok problemle karşı karşıya. Yani sadece pandemiyle, sadece terörle, PKK'yla, DHKPC ile, TİKKO'yla, şunla bununla değil. Dünyanın dört bir tarafında desteklenen, hibe verilen, askeri olarak desteklenen birçok örgüt var. Bunlarla da uğraşıyoruz. Bu anlamda baktığımız zaman yani erken seçim bize pek bir getiricisinin olduğunu söylemek pek de akıllıca bir sonucu doğurmaz. Bu sonucu iyi anlamak, iyi değerlendirmek lazım. Peki o zaman buradan siz muhalefete bir mesajınız var mı? Yani sizce yerli ve milli bir muhalefet yapıyorlar mı? Çünkü ülkemizin Orta Doğu'daki ülkelere bakış açısıyla biraz daha farklıyız yani.
Şöyle demek gerekirse yerli ve milli açıdan dediğinizde o kişiden kişiye değişebilir.
Bir Orta Doğu gibi değiliz.
Şimdi milli olarak baktığımızda mesela ya da yerli olarak baktığımızda ben şu olaya şöyle bakarım. İstikrarlı bir şekilde ilerliyorsak, akan bir su varsa ben o akan suyun bulandırılmasına karşıyım. Anlatabiliyor muyum? Yani su bulandırıldığı takdirde o sudan içemezsiniz de o suda canlılar da yani yeterince beslenmeyebilirler. Biz bu ülkenin içerisinde bir gemi olarak düşünün. Bu geminin içerisinde hepimiz varız. Yerli ve milli sadece halkın ve ülkenin geleceğini iyi bir istikrarlı bir şekilde geleceğini yapıyorsa ya da dizayn ediyorsa, buna göre ilerleme yapıyorsa, muhalefet bununla ilgili yanlışları söylediği kadar doğrularının da yanında devam etmesinden yana diye düşünüyorum. Bakın, bizim içerimizde biz dışarıdan nasıl düşmanlara karşı savunuyorsak içerimizde bir o kadar da hainler var, barındırıyor. Ben A ya da V, B diyemem, anlatabiliyor muyum? İlla ki içerimizde Covid-19 nasıl insan vücuduna işliyorsa, sızıyorsa içerimizde de öyle sızan hainler var. Ben şunu demek istiyorum. Sonuç odaklı bakarsak akan bu suyu bulandırmanın hiçbir anlamı yoktur. İstikrarlı bir şekilde ilerliyoruz ve biz bunun için devlet ve millet olarak mücadele veriyoruz. Daha Libya, Mısır, Irak, Afganistan gibi yerlere baktığımızda liderleri devrildiğinde istikrarsızlık var. Bir karışıklık var. Orada halka baktığınızda hep bir sorun var. Terör eylemlerinden tutun, oradaki halkın ekonomik sıkıntılarına kadar. Size bir soru soracağım. Biz halk olarak ister miyiz istikrarsız olmayı?
Yani bu ülkede yaşayan, vatanım diyen hiçbir insan istikrarsızı istemez.
İstemez, değil mi?
Yani bunu kim olursa olsun istememesi lazım.
Onun için başarılı olan bir yönetim varsa o yönetimin arkasında durması gerektiğini düşünüyorum. Ben şu anda erken seçim olmasına karşıyım. Kendi şahsi düşüncem.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim, sağ olun.
Beyefendi, efendim merhabalar.
Merhaba paşa. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bugün konumuz ülkede erken seçim olsun mu olmasın mı tartışmalarını konuşmak, değerlendirmek. Siz halktan bir birey olarak bu tartışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
O seçimi isteyenler biz 50 sene 60 sene evveline gidelim.
Onların bu memlekete hiçbir çivi çaktığını bilen yoktur.
Çivisi yoktur, çivisi. Bir tek çivisi çakmak.
Bir dakika hemşerim, bir dakika biz çivisini. 700 küsür camiyi atakuru yapan insanlar. Bugün Türkiye'de değil de dünyanın kabul etmiş. Ha bunu açabilir miyim? Çok bunaldım. Sonra ben iki seferde yine vuruldum. Yani ondan da rahat olun.
Eyvallah.
Şu anda şunları yaymayacaksınız değil mi konuştuklarımızı? Şey, nefesimi yormayayım.
Yok, estağfurullah, estağfurullah.
Şu anda Türkiye'yi dünya kabul etmiş de, lider seçmiş de, bu adamların bazıları niye hasta oluyor ki? Elinden bir şey gelmiyor ya. Hani diyor ya, yapamazsam yıkarım ya. Ya niye yıkıyorsun? Bugün dünya açlık şeyine çekmiş, Türkiye'de herkes keyfinde, aleminde. Ekmek olmayana ekmek veriyorlar, aşı olmayana aş veriyorlar. Ama ben şunu da diyeyim sen, ben AK Partili da değilim. Ben milli nizamcıyım, milli selametçiyim. Ama ya Allah için bugün ya bu adama bu millet eğer kaybederse her şeyini kaybeder. Suriye gibi olur, Irak gibi olur, Libya gibi olur. Olur, olur, olur. Allah muhafaza. Bugün Türkiye dünyada 6. şey seçildi değil mi? Evet. Koronada olsun, ekonomide olsun. Şu ekonominin batan devletlerin içerisinde Türkiye hala kalkınma şeyinde. Bunu da görmemek, hani diyor ya bakar görmez, duyar işitmez, kör sağırdır. Bunlar da kör sağırlar hemşerim. Başka bir şeysi yoktur bu işin. Şu anda Allah bu şeyi başımızdan eksik etmesin. Dış işler olsun, iç işler olsun, reisi cumhurumuz olsun, başbakan. Yani güzel bir çalışma var ya. Bu adamlar kimse şey değil ya. Herkes Türkiye için çalışıyor. Biz de çalışmamız lazım. Seçim ne olacak? Bir seçim neye mal oluyor biliyor musun? Bir Türkiye'nin bilmem kaç sene geri gitmesini. Güneyim bekle. Eğer güzel bir şey bırakırsan, bu milletin kafasına yerleşirsen sen gel becerebiliyorsun. Ama gelemezsin. Çünkü niye? 700 küsür tane cami, mescidi atakuru yapmış insanlar. Menderes'i kurlayan insanlar bunlar. Menderes geldi, ayaklarımıza çarık koydu, ayakkabı şey ettik hemşerim. Ben 1962'de geldim bu memlekete. 12,5 liraya ameliyat yaptık ya. Bizim köyümüzde bir tane emekli de yoktu. Şimdi herkes emekli ya. Devlet veriyor 2500-3000 lira ayda para veriyor. Gitsin köyüne. Gitmiyor, hesabına da gelmiyor.
Peynir ne kadardır? 60 liradır.
Şimdi o peynir...
Dürüstlik ettin ya. Allah'tan kork ya.
Ben mi Allah'tan korkuyorum? Allah'tan korkuyorum ben zaten.
Allah sizin şerrinizden Müslümanları saklasın. Allah sizin şerrinizden Müslümanları saklasın.
İnsanlar fikirlerini beyan edecekler. Kimseye kızmayalım. Yani insanlar ekonomik olarak sıkıntı yaşayabilir.
Yok abi bak. Yok attı bir şey tutarsa tutar, tutmazsa Bayburtlu.
Hiç kızmayalım. Olsun olsun, yine de kızmayalım. Değerli izleyiciler, tabii tabii.
Bayburt, bak bir dakika hemşerim. Bayburtlu yerse yer, yemezse olmaz.
Yok. Şimdi şöyle hepsi bizim vatandaşımız.
Ya biz Allah için. Ya vatandaşımız zaten biz ayrı yok ki.
Yani sağcısı da, solcusu da, ortada duranı da bizim vatandaşımız. Bunlara saygı duyacağız. Ama meselemiz şu.
Ya biz ama onlar bize saygı duymuyor.
Hayır şu var. Hainlik eden varsa onlara saygı duymayacağız. Yoksa bu ülkede CHP'li de bizim kardeşimiz, MHP'li de bizim kardeşimiz.
Hemşerim. Hemşerim aynı.
Fikrini beyan edecek. Sıkıntı yok.
Biz ayırt etmiyoruz. Kürdü de, Lazı da, Bayburtlusu da, bilmem, hepsi bizim kardeşimiz. Kardeş olmayan var mı? Yani ne demek? Şey dedi ya, ne Kürdü dedi. 80 tane mi, 90 tane mi, 100 tane milletvekili var. Yani Kürt dediğiz adamlardan. Ya Kürt'ü hepimiz bu memleketin çocuğuyuz. Bu memleket hepimizin.
İşte bu yüzden birlik olmamız lazım ki kimse araya sızıp da provoke etmesin.
Ha baba.
Peki bu anlamda şimdi tabii konumuz seçim. Sizce erken seçim olursa ülkemiz ekonomik olarak da biraz daha çok darboğaza girmez mi?
Darboğaza da girer, geri gider.
Peki şu aşamada gerçekten iktidar hedefi güden bir muhalefet partisi görüyor musunuz?
Vallahi iktidar muhalefet zaten olsa bu adamlar burada bu 18-20 sene duramaz ki. Yani iyi bir muhalefet olsa. Yok Allah'a şükür.
Peki burada muhalefete bir mesajınız var mı? Nasıl bir muhalefet bekliyorsunuz efendim?
Şimdi benim hemşerim bak, ben Bayburtluyum. Bizim 6 ay yollarımız kapanırdı. Memleketimden bahsedeyim. Şimdi öyle değil ya, 24 saatin 4 saat kapanmıyor. Oradan çıkıp geliyor tak tenekeye. Hemen yollar açılıyor. Bu delikanlı ne diyor? Ha dedim ki yani ne demek ya? Hasta oluyorsun, adam ayağına geliyor ya. O günü görmediniz mi? Doğuda yollar kapanmış. Bir taraftan yollar, karayollar açıyor. Ay baban rahmet. Bir taraftan da ellerinde çantalar evine, adamın evine gidiyor. Böyle bir hizmet yok. Ya eskiden kuyruğa geçerdik. Bir mazı almaz gün ta Trakya'ya gidiyorduk hemşerim.
Bana da şeyi hatırlattınız. Bakın değerli izleyiciler, bugün aslında bugün gördüm onu sosyal medyada. Bunu daha önce de yaşadığım için söylüyorum. Daha önce hastaneye ziyaretçi olarak gelen bir vatandaştan makbuz alınıyordu. Tabii bu makbuzu para karşılığı alınıyordu. Tabii şu anda ekonomik sıkıntılar yaşıyoruz elbette. Bundan hiç kimse bunu inkar edemez. Ama hastaneye ziyaretçi için gelenler bile maalesef bu ülkede para verdiği bir dönemden geçiyordu. Ama şu anda sağlık açısından insanlar gidip rahatla tedavi olabiliyorlar. Bunu da unutmamak lazım. Yani ülkenin ekonomisi kötü olursa hepimizin ekonomisi kötü olur. Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Bir dakika sen
Bir cümleyle alalım son olarak.
söyle, neyi nasıl diyorsun?
Muhalefetin bu erken seçim talebini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hemşerim biz bir o kadar kuyruğa girdik ki bu memlekette. O kadar şimdi kuyruk yok. Muhalefet ayağın getiriyor. Her şeyi, hizmeti, aşı olmayana aş veriyor. Eşi olmayana eş vermiyor ama iş veriyor. Git. Adam birisi girmiş 3 bin liraya beğenmiyor geçen gün. Niye beğenmiyorsun kardeşim? Ya şeyde devlet veriyor 4 bin lira, bize 3 bin lira. 3 bin lira sen de git devlet işine gir. Sen de git gir. Şimdi arkadaş diyor ki ben emekliyim, ben emekliyim.
2500 lira, 2400 lira. Yetiyor. Yetmezsem köye gideceğim. Niye?
Tamam, teşekkür ederiz.
İşte zamanında yapılsın. Zamanında yapılsın, hükümet 23'e kadar geçsin, devam etsin yani. Hükümet başarılı. El ne derse desin. Muhalefet yıkmak için uğraşıyor yani. Yıkmak için uğraşıyor. Ne olursa olsun eğer bu hükümeti yıksalardı böyle Demirel gibi bir senede, 2 senede, 5 senede çalışamazdı.
Peki erken seçimi isteyenler niçin istiyor? Yani gerçekten iktidara talip oldukları için mi sizce?
Onlar ise yapamazlar. 10 kişi. Yapamazlar. Şeyi gördük biz.
Dört tane koyunu ver, geçiyi ver, kurda yedirirler, getirirler. Ne erken seçimi ya?
Yapamazlar.
Ne erken seçimi?
Peki neden istiyorlar sizce erken seçimi?
O şey dolu, musul dolu, musula yanaşmak için.
İşte işte. O da yesin biraz. İyi yani. Öyle yani. Sen neden diyorsun yani? Biz çok gördük 70'i, 80'i, 90'ı. Kardeşim çok. Gençler bilmez, 50 yaşından altı bilmez, 40 yaşında çocuklar bilmez. Ne kadar ceza çektik ki? 70, 80, 90 biliyor musun? Süleyman Demirel'i bir, iki ayda, 3 ayda, 5 ayda, 6, bir senede, 2 senede çalıştırmadılar adamı. Öyle?
Yani bunu maalesef gençlerin büyük bir bölümü bilmiyor tabii. Bu dönemleri yaşamadılar.
Bilmiyor. Ne bilecek 30 yaşında adam? 40 yaşında adam. Bilemez abi, bilemez. Bu adamlar çalışıyor. Hayat fazla var. Ama böyle çalışıyor. Erdoğan dünya lideri. Dünyaya şey diye konuşuyor herif. Bir yere konuşmuyor. Sen baban oğlum Erdoğan. Erdoğan geri gider. 3 sene 5 sene sonra.
Peki önüne engel konulmazsa daha da çok hizmet edebilir mi sizce Erdoğan?
Daha çok gider. En az 5 sene 10 sene daha durması lazım adamın. 5 sene daha durması lazım. Gece ileri.
Çok teşekkürler efendim.
Vallahi billahi yani.
Efendim sizce erken seçim olmalı mı olmamalı mı? Vatandaşların düşüncelerini mümkün mertebe aktarmaya çalıştık. Ama bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte görüşene dek hoşça kalın.